Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel'in biraz önce Instagram hesabından paylaştığı bikinili fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte tatilden kalma yepyeni kareler şimdi paylaşılıyor. Tabii ki ben de görür görmez her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bu tarz videoları beğeniyorsunuzsa ve tabii ki oyuncularımızla ilgili, dizimiz ile ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsunuzsa kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Hanker videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.